Merhabalar arkadaşlar, ben Kayra. Bugün Brawl Pass yolunda biriktirdiğim kutuları açacağız. Az önce e, iki tane kutu açtık, başladık ama telefon geldiğinden dolayı video e, kesildi. Şu büyük kutudan da Frank'in güç hırsızı yıldız gücü çıktı. Evet, şimdi taşları almadan e, kutulara devam ediyoruz. Altını görelim. Evet, bir şey vermiş. Şimdi önceki sezona dönüyoruz ve başlıyoruz büyük kutudan.
Evet, amacım Leon çıkarmak arkadaşlar. Bir tek o Leon'u biliyorum.
kırk sekiz ve bir şey veriyor. Yine yıldız gücü. Ayı desteği. Bugün büyük kutulardan şanslıyız. Savaş kutusu bir şey vermedi. Elması almıyoruz. Büyük kutu kırk üç vermedi. Savaş kutusu vermedi bir şey. Büyük kutu altmış üç vermedi. Şuradan altınları da alalım. Büyük kutu yüz on iki altın. Çok verdi bu sefer. Savaş kutusu yine bir şey vermedi. Büyük kutu yüz otuz sekiz çok veriyor. otuz beşin altında verse keşke.
Çok vermesi, çok vermesi önemli değil.
Ve mega kutu.
Önemli olan Leon'u vermesi. Bakıyoruz, basıyoruz, beş çıktı. Çıkmayacak arkadaşlar. Bunu öğrendim. beş basınca.
O <laughs>
Bir dakika, bir dakika, yanmaya başladı.
Surge çıktı.
Wow!
beş yazdı ve Surge çıktı arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım. Evet, beş yazıp Surge çıktı. İnanılmaz bir şey. Evet, şimdiden Surge'e güç puanları çıkmaya başladı. Şöyle. Şöyle devam edelim. Elması almıyoruz. Büyük kutudan devam ediyoruz. kırk iki altın ve yine bir şey veriyor.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Ve Colette geldi. Colette.
Evet, ikinci karakter geldi.
Evet, Colette geldi.
Bugün çok şanslıyım arkadaşlar. Daha önce hiç bu kadar karakter çıkarmamıştım. Çünkü ilk defa açıyorum.
Evet, bugün büyük kutudan şanslıyız. elli altın alalım. Ve büyük kutu kırk dokuz vermedi. Mega kutu
Evet, mega kutu basıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz, beş yazdı.
beş yazdı.
Ama ümitsizliğe kapılmıyoruz.
Acaba yine verebilir. <laughs>
Çünkü bir kalınca yine çıkabiliyor. Ama bu sefer gelmedi arkadaşlar.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
Olsun, önemli değil. Daha açabileceğimiz çok kutular var. Savaş kutusundan devam edelim.
Ve yıldız gücü şok atışı.
Oo.
Gerçekten güzel bir yıldız gücü. Büyük kutu yirmi yedi bir şey veriyor. Ve aksesuar.
Ve
Evet, videomuzun ilk aksesuarı. Ve savaş kutusundan devam ediyoruz.
Büyük kutu. Şu an bir tane de efsanevi verse bunu güç puanını sona saklayalım. Çünkü eğer daha güzel bir karakter verirse ona veririz.
Mantıklı.
Evet. Şu an uzun süredir bir şey vermiyor. Ve beş yazdı. Evet, büyük kutuyu açtık. otuz bir.
Büyük kutulardan da karakter çıkıyor mu normalde?
Çıkıyor ya. Genellikle zaten büyük kutulardan çıkıyor ya da mega kutu. Evet, bunu boş geçiyoruz. Ve kırk altı vermedi. Elması almıyoruz. Büyük kutu. Evet, artık mega kutular beş kademede bir gelecek. O yüzden şansımız artacak. Büyük kutu seksen iki çıkmadı bir şey. kırk ve beş. Mega kutudan bugün sadece Surge çıktı. Onda da beş yazdı. altıyı göremedik bugün. Ve savaş kutusu bir şey vermedi. Geçiyoruz. Savaş kutusu yine bir şey vermedi. Elması geçiyoruz. Mega kutu.
Ben bu mega kutudan ümitliyim.
Ve altı yazdı.
altı yazdı arkadaşlar.
Ama aksesuar da olabilir ama Leon çıksa çok güzel olur.
Geliyor, geliyor, geliyor. Basıyorum. Leon getiriyorum. Leon geliyor, geliyor.
Gelmedi.
Oo, anne sevgisi geldi. En güzel şey geldi arkadaşlar.
<laughs> Ve evet. yüz iki altın.
Altınları alalım.
Alalım. Büyük kutu yüz otuz. otuz beş versene ya. otuz beşten aşağıda var. Ve elli birdeki mega kutu.
Evet. Buna Kayra kendisi bassın.
Ve yedi yazdı arkadaşlar.
Ay, evet.
yedi yazdı. Bakalım karakter verecek mi? Gerçekten çok güzel olur verirse. Basıyoruz. Evet, roket yakıtı, yeni aksesuar. Yine bastık. Süper dolum.
Gene hiçbir şey çıkmadı.
Evet. Gerçekten
Ben bir Leon çıkaracağım ya. Daha birkaç kutumuz daha var herhalde.
daha kupa yolunda da iki tane mega kutu, bir tane de. Ve yine yedi yazdı arkadaşlar. Yine yedi yazdı.
Geliyor, geliyor, geliyor. Le- Leon geliyor, Leon.
Geliyor geliyor. Yine. Ve Sandy geldi arkadaşlar. Şu anda Sandy geldi. Efsanevi savaşçı Sandy. Evet.
Ben bunu biliyorum. Burnundan köpük çıkarıyor.
Evet arkadaşlar, hatta ben bunu dün çizdim Sandy'yi. Onun da videosu yakında gelir.
Evet, bir şey çıkmadı daha. Evet, on iki kademe kaldı. Sonra büyük kutulara geçeceğiz. elli iki tane büyük kutu var. Ve altmış bastık. beş yazdı. Tabii o kadar yedi yazması nasıl?
Bunu Kayra açtığı için arkadaşlar beş yazdı. Ben açsam gene karakter çıkarırdım.
Doğru söylüyorsun baba. Ve şöyle şunu da alalım çıktı. Şöyle. Şöyle. Şu kolet, kötü kolet güzel. Evet, savaş kutusundan devam ediyoruz. Sandy çıktı arkadaşlar. Leon gelse güzel olurdu ama Sandy değil.
Dur şuradan da bir Leon çıkarayım ben sana.
beş yazdı, çıkmadı. Arkadaşlar artık bizim Sandy'miz de var. Sandy'miz yok demeyiz. Bugün üç karakter çıktı arkadaşlar. Yine beş yazdı. Şimdi rozet paketini de almıyoruz. Çünkü en sona bırakalım onu. Güzel Leon falan gelirse Leon'a falan verir. Evet, bir yazdı. Nasıl bir şey bu? yetmiş beş. Şimdi de iki yazdı. Sıra sıra. Sonra üç. Sonra da karakter. kırk beş. iki yazdı. Yine iki yazdı.
Kaç yazması lazım karakter çıkması için? üç mü?
Ya otuz beş ve otuz beşten aşağıda çık-, yazması lazım altın olarak. O zaman yüzde yüz veriyor ama diğerlerinde de verebilir.
Bunda bir sürü şey çıktı.
Evet, biraz hızlanalım. Evet. Sandy'den sonra herhalde başka aksesuar falan vermedi. Ve kırk iki vermedi. kırk dört vermedi. otuz beşe yakın olunca da genellikle veriyor. kırk dokuz vermedi. yetmiş dört vermedi. altmış üç vermedi. kırk sekiz yine vermedi. Uzun süredir vermiyor ve evet, bunun yeni aksesuarı geldi. Devam ediyoruz. Biraz da sen aç. Ve elli bir.
kırk yedi vermedi. Şöyle bir oranımıza da bakalım bu kutuyu açtıktan sonra. Evet. Şöyle oranımıza bakalım. Şöyle burada mega kutu var. Evet, sıfır üç şu anda oranımız. Sadece karakter çıkarsa efsanevi çıkabiliyor. Ve sıfır üç e yine iyidir. En önceki sezon deyip şöyle. Evet, devam ediyoruz kutularımıza.
Çıkmayan kaç karakterim var?
Şu anda herhalde Amber, Crow ve Leon var. Evet, üç karakter olur. Bir de Lou var. dört herhalde. Evet, dört karakter. Evet. on iki tane büyük kutumuz kaldı. Ve son ona girdik. Uzun süredir bir şey vermiyor. Bir tane daha efsane verse bayağı güzel olur derken yıldız gücü Alev gerçekten de güzel bir yıldız gücü. Evet arkadaşlar, bakalım. Bir tane kaldı, onu da açtık. Evet. Şu anlık aa, kalmış bir tane daha. Onu da açtık. Evet. Şu anda kupa yolunu aç açıyoruz. Ve beş. Evet, bir büyük kutu bir de mega kutumuz kaldı arkadaşlar. Ve son mega kutu ve beş yazdı. Şöyle bakalım. Şimdi neler yapabiliriz? Şu anda almadığınız elmaslar kalsın. Şunu e, Sandy'ye verelim. Sonra şunu da Sandy'ye verelim. Sandy geldiği gibi maxlanıyor. Hmm, bunu da Sandy'ye verelim. Bunu da. Bunu da verelim. Yani şu rozet paketini de aldık. Poco'ya, Cin'e ve El Primo'ya verdi arkadaşlar. Şimdi yükseltmelerimizi yapalım. Mesela ilk önce bir Sandy yükseltelim. Arkadaşlar bunlar çıktı gördüğünüz gibi ve çıkmayan karakterlerimiz de bunlar. Colette'i yükseltelim.
Evet, yedinci seviyeye kadar geldi. Surge'ü de yükselelim. Yükseltelim. Evet, bu da yedinci seviyeye kadar geldi ve Sandy. Ve evet, sadece on iki kalmış. Şu anda sadece on iki kalmış arkadaşlar. Bir şey var mı vermediğimiz acaba, bakıyorum. Varsa verelim. Yok galiba. Evet, yok. Bazı karakterlerimiz maxlanmış. Onları da yükseltelim. Şu Bo'yu yükseltelim. Bo gerçekten yıldız güçleri güzel. iki bin veriyoruz. Hmm. Şu kaç kalacak? iki bin o zaman olmuyor. Oluyor da olabilir. Dur. O zaman şuradan bu da yükselmiş. Mortis de yükselmiş. Bu da. Bu da. Şu anda kaç karakterimiz max arkadaşlar? Onlara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yok, onlara bakmış mıydık? bir, iki, yok, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nani maxlanmamış. Bunlar galiba maxlanmış mı? Bu da maxlanmış. Bu da. Bu hayır. Bu galiba maxlanmış. Bu da. Bu zaten max. Evet. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.